Yatırım hesabı nedir? Bu videoda bu soru ile alakalı sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Yatırım hesabı banka yoluyla açılabilen farklı çeşitleri olan bir hesap türüdür. Kişiler kendine uygun olan hesap türünü araştırıp seçerek yatırım yapmaya başlayabilir. Yatırım hesabınızla kısa ya da uzun vadeli kazançlar elde edebilirsiniz. Ayrıca kazanç miktarı yatırdığınız paraya göre değişiklik gösterir. İstenirse ara ödemelerle yatırım hesabınıza birikim yaptıkça eklemelerde de bulunabilirsiniz. Tercih edilen bankada yatırım hesabı açmak için farklı seçenekler sunulmaktadır. Her bankanın hesap açma şekli farklılık gösterebilir. Bunun için üç seçenek bulunmaktadır. Bunlar şubeye gitmek, mobil ya da internet bankacılığı üzerinden ve telefon ile bağlanarak. Eğer yatırım hesabı hakkında yeteri kadar bilgiye sahip değilseniz banka şubesine giderek bir müşteri hizmetleriyle görüşüp hesap açmak daha doğru olacaktır. Ayrıca yatırım hesabınız seçeceğiniz yatırım türüne göre açılacaktır. Akla ilk gelen yatırım türü altın olsa da banka aracılığı ile farklı türlerde yatırım yapılabilir. Bunların başında altının da içinde bulunduğu değerli maden yatırım hesapları gelmektedir. İsterseniz yatırım için döviz türlerini de tercih edebilirsiniz. Ayrıca fonlar, hisse senetleri, mevduat gibi yatırım ürünleri de kazançlı yatırım hesaplarıdır.